Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem su böreği yapacağız. Ee, kıymalı ve tavuklu su böreği yapacağım. Ee, iki tepsilik ben yoğuracağım. Tabii ben kışlık yani yapıp koyacağım için, dondurucu için yaptığım için ben e, daha önceden hamur bayağı yoğurdum. Şimdi sade bakın burada var, yoğurdum bayağı. Bunu sade size göstermek için iki tepsiliğini ayrı yoğuruyorum. Şöyle sekiz yumurta ve iki yemek kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Şöyle bir, yani dört yumurtaya bir e, çay bardağı olarak düşünün su, e, suyunu. Su Şimdi bir kilo ununu ilave edeceğim. Yani bir kilo bir de e, bir su bardağına yakın un koyuyorum ben. sekiz yumurta ve bir su bardağı şeye, suya. Şöyle, yani ölçüleri söylediğim gibi. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım ve daha sonra bezeleme aşamasında sizlerle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bezelerimizi aldık. Dediğim gibi ben çok yapacağım. Size iki tepsiliğin ölçüsünü verdim ama ben çok yapıyorum. Böyle bezelerimizi aldık. Bir tepsiyi sekiz yufkadan yapıyorum. Bir kenarda da böyle yufkalarımız açılıyor. Tepsi başı sekiz yufka olacak şekilde. Evet arkadaşlar, böreğimizin içi için şöyle dört kilo tavuk göğsü haşladım. Onları güzelce tifteceğim tenceremin içine. Evet arkadaşlar, tavuklarımı tiftim. Şöyle baharatını şimdi atıyorum. iki yemek kaşığı dolusu kekik atacağım. Hatta biraz daha atabilirim, kekiği bol olsun. Şöyle yarım yemek kaşığı tuz atıyorum. Ve bir yemek kaşığı pul biber atıyorum. Biraz da sıvı yağ koyacağım.
Şimdi bunu güzelce kavuracağım ve hazır olacak içimiz. Evet arkadaşlar, e, tavuklu içimiz hazır. Şimdi kıymalı içimizin yapımına geçiyoruz. Bu şekilde böreğimizin içine koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kıymalı içimizin yapımına geldi. iki buçuk kilo kıymam var. beş baş büyük soğan rendeledim. Robottan geçirdim daha doğrusu. Şöyle bir yemek kaşığı pul biber koyuyorum. Ee, bir tatlı kaşığı kadar karabiber koyuyorum. Su böreğimizin içi için. Şöyle bir yemek kaşığı da tuzumu ilave ettim. Ve şöyle bizim kendi memleketimize özgü bir baharatımız var. İsmi dargun. Böyle bunu ilave ediyorum. Bayburt'umuza özel bir baharat. Yani bunun olması şart değil ama biz bunu bu baharatla seviyoruz. Mantı olsun, börek olsun, su böreği olsun. Bu baharatla alıştık. Bu baharatla seviyoruz. Onun için dargunsuz olmaz Bayburtlu'nun böreği. Evet, bu şekilde biraz da sıvı yağ ilave edeceğim, kavuracağım. Evet, şimdi kavurma işlemine geçiyorum. Vallahi çekimlerim biraz yakın oluyor. Çoğu arkadaşlarım o konuda uyarıyor beni, çekimleri çok yakın yapıyorsun diye. Ama elimde değil, e, uzaklaştıramıyorum. Uzaklaştırdığım zaman konuşmam hem de e, yemeğe konsantrasyonum olmuyor. Onun için mecburen yakın çekim yapıyorum. Bir kamera alana kadar bu şekilde idare etmek zorundayım mecburen. Kusura bakmayın artık. Evet arkadaşlar, kıymalı içimiz de bu şekilde kavruldu. Hazır. Şimdi altını kapatacağım ve böreğimizi açma işlemine geçeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, suya attığımız yufkamızı soğuk suyumuzun içine aldık. Kaynar sudan soğuk suya aldık. Ondan sonra süzgeci alıyoruz. Süzgeçte süzülüyor. Daha sonra tepsimizi alıyoruz. Tepsimizi e, dört kat yufkamızı haşladık. Soğuk suda şokladık. Süzdürdük ve tepsiye aldık. Her katına yağ döküyoruz. Ve ortasını koyduk. Şimdi bunun üzerine dört kat yufka daha açacağız. Daha sonra bittikten sonra poşetleyip konjelatöre, dondurucuya atacağız.
Evet, bu şekilde böreğimiz bitti. sekiz bezeyi de haşladık. İçini koyduk. Üstüne de dört bezeyi koyduk. Bu şekilde böreğimiz hazır. Evet, dondurucuya gidiyor. Al kızım, dondurucuya at anneciğim. Evet, şimdi kıymalı böreği yaptığımızda onu da paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, bu da su böreğimizin peynirli ve maydanozlu olanı. Dört katını açtık, haşladık. Aynı işlemi soğuk suda şokladık. Süzdürdük yufkaları ve içinin peynirini, maydanozunu koyduk. Şimdi üstüne dört kat kapatacağız. Ee, dondurucuya koyacağız. Poşetleyip dondurucuya koyacağım. Yani çıkardığım zaman da e, hiç buzunun çözülmesini beklemeden direkt fırına atıyorum. Çok da güzel pişiyor. Hiçbir sorun olmuyor. Ee, kıymalıyı e, içini koyduğum esnada çekimini unuttum. Onun aynı işlemleri yaptım yani ama kıymalıyı unuttum hani size paylaşmayı. Ee, tavuklu ve peynirliyi paylaştım sizlerle. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Bu şekilde enfes bir şekilde pişti. Altlı üstlü ve birazdan kesip iç dokusunu da sizlere göstereceğim. Tel tel oldular. Bakın, bu tavuklu, bu da kıymalı ve kaşarlı karıştırdım bunu. Ee, şimdi keseceğim. İç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, böreklerimi kestim. Sıcaktı, çok şey yapamadım ama bakın şöyle size göstereyim. Tel tel böreklerimizin içi dört kat altı, dört kat üstü olmak üzere. Yani bayağı güzel bir şekilde de pişti. Evet. Işıktan dolayı rengi biraz solgun çıkıyor. Bu tavuklu böreğimiz bu şekilde. Bu da kıymalı böreğimiz. Bakın. Bu da kıymalı böreğimiz. Yani kalın isteyenler tabii on on bir kattan da yapabilir. Bizimkiler çok kalın sevmediği için ben sekiz kattan yapıyorum. Tam sekiz katta tam ideal oluyor. Yani herkesin arzusuna bağlı olan bir şey. Kat sayısını artırabilirsiniz tabii. Evet, bu kadar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.